İyi günler arkadaşlar. İstanbul İkitelli'den Takiyüddin Mehmet Efendi Dershanesi'nden 2 Ağustos gününden hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Bir güzel matematik sorusu daha var tam karşınızda. Bugün Muhammed Birhan yine istirahatteler. Dolayısıyla beraberiz. Kendimiz çekip kendimiz yapacağız. Ne kadar becereceğiz onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir soru. Bu soru bize çok şey öğretecek. Bu soru üzerinden çok şey kazanmış olacağız. Videom odaklamayı kaybediyor. Ben bu tarafa geçtiğim zaman bir daha bakayım. Ben geçtim diye kaybetti mi acaba? Yok, görünmüyor. Şimdi arkadaşlar hemen çözüme geçelim. Az çene çok iş. Evet arkadaşlar, iki tane noktamız var. Bir polinom gibi iki parça ayırabilirim ama oradan gitmeyeceğim. Rezidüyü kullanacağım. İki tane noktamız var. Aslında dört tane singüler noktamız var. Şöyle yapalım. X0'da çakışık iki problemli nokta. Bir de artı eksi i'de problemli noktalar var. Ne diyorduk rezidü? Toplam rezidüyü bulurken önce R1 yapalım. R1'i nasıl yapıyorum? <clears throat> Onu buraya yazacağım. R1 eşittir. Limit x giderken köküne. Aslında biz bunu x'leri z yapmıştık. Şöyle yapalım. Hemen rezidü ise madem z gidelim. Fz fonksiyonu, hemen bir fz fonksiyonu eşittir. Sinüs kare z bölü, işte hep x'e alışınca her yere x yazasımız geliyor. Evet, bu. Limit z giderken köke. Yalnız arkadaşlar çift kat kök olduğu için ne yapıyorduk biz en genel ifade? N eksi 1 faktöriyel d üzeri n eksi 1 bölü d z n eksi 1. dereceden türev alınacak. Singüler noktayı götür. Z eksi z birinci kök diyelim. Z1 kare çarpı fz ifadesini yapıyorduk. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz aslında fz içerisinde şu ifade z1'i 0 aldığı zaman, z1'i 0 koyduğun zaman ne oluyor? Z eksi 0 oluyor. O da z kare oluyor. Dolayısıyla buradaki bu ifade ile fz'nin paydasındaki z kare gidecek zaten. Tamam mı? Devam ediyorum. İkinci kare olduğu için n yerine 2 koyarsan n eksi 1, 1, 1 faktöriyel 1. Onu biliyoruz. Sadece kalanın z 0'a giderken z1 gitsin 0'a.
Z gördüğüm yere 0 yaz. Önce türevlendiriyorum. Özür dilerim. Önce türevini alıyoruz. Burası 1, burası 1. Kimin türevini alıyoruz? Şu fonksiyonun sadeleşmiş hali. Şunun türevini alıyoruz. Bölmenin türevi. Neydi bölmenin türevi arkadaşlar? Üstün türevi 2 sinüs z kosinüs z çarpı alt taraf z kare artı 1 eksi üst sabit bu kez sinüs kare z sabit çarpı alt taraf 2z bölü altın karesi z kare artı 1'in karesi. Burada hemen işlemi görüyoruz. Hiç uzatmaya gerek yok. En korktuğunuz bölüm bu ama iniyor aşağıya. Nasıl iniyor? Z yerine 0 koyarsan sinüs 0 sıfırdır. Burayı sıfırlar. İster z yerine 0 koy, ister sinüsten burada sıfırlanır. Üst taraf 0. Alt tarafı bir kontrol etmen gerekiyor. Neden? 0 bölü 0 belirsizliğine oturmayasın diye. Aslında buradaki rezidü yöntemi şu sadeleşme, o belirsizliği yok etmek için. Z yerine 0 koyarsan alt taraf 1 oluyor. Dolayısıyla 0 bölü 0 belirsizliğine oturmuyorsun. O zaman rezidü 1'i ne buluyorsun sen? Rezidü 1'i ne bulduk? 0 bulduk. En korktuğumuz bu kadar yani. Devam. <clears throat> Açtık. Buraları silelim. Dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? İntegral bulmamız gerekiyor. Gerek Feynman metodunda gerek rezidü metodunda türev alıyoruz. İntegrali çözmek için hani çıtayı atlamak için önce koşup geri çekiliyoruz, sonra hızlanıp o çıtanın üstünden aşıyoruz. R1'de çift katlı köküm vardı. Onlar da 0 çıktı. Şimdi kök diyoruz. Hep işte ikinci derece denklemlerine alışmışız. Gelelim R2, rezidü 2, R2 eşittir. Limit Z giderken artı i eksi i. Hatta biz bunu şöyle yapalım. Şu kısmı ikiye ayıralım. Z eksi i ile z artı i'nin çarpımıdır değil mi? Z kare artı 1. Biri z birim i ise z2'm de eksi i'dir. Önce <clears throat> ne yapıyoruz beyler? Z gördüğüm z gitsin i'ye. Birinci kök götürelim. Nedir? Z eksi i çarpı fz. Yani sin kare z bölü z eksi i çarpı z artı i. Bir de tabii ki z karemiz var. O R1 kökünü bulurken ana fonksiyonumuzda z karemiz var. Şimdi beyler zaten amacımız bu singüler noktadan kurtulmaktı. Bütün amaç buydu. Z gördüğüm yere i yazarsam burası Sin kare i bölü üstte bu kaldı. I kare, o da eksi 1. I kare eksi 1. Z gördüğüm yere i yazarsam 1i 1i daha 2i olur. Bu cepte. R1. R2 yazıyoruz. Hemen yanına R2 yazalım. Evet. Bu kez limit z gidiyor nereye? Eksi i'ye. O zaman yukarısı z artı i çarpı sinüs kare z bölü z kare z eksi i z artı i. Bu kez bu singuler noktadan kurtulduk. Z gördüğüm yere artık eksi i yazarsam eksi i sin kare eksi i bölü sin kare eksi i bölü eksi i'nin karesi eksi i'nin karesi eksi i eksi i eksi 2i. Şimdi arkadaşlar her ne kadar sinüs fonksiyonu tek bir fonksiyon olsa da karesini aldığın zaman üst taraf pozitif gelir. Dolayısıyla burası aynı zamanda buna eşit olur. Sin kare i'ye. Alt taraf eksi 1 de bu kez arttı. Ne oluyor arkadaşlar? Eksinin karesi, eksi 1'in karesi 1. İ karenin karesi yine eksi 1. Dolayısıyla sanki burada efendime söyleyeyim ne diyeyim? Hocam i karenin karesi eksi 1 ise eksi i'nin karesini artı 1 gibi algılamayın. O bize hata yaptırır. Aman ha, karmaşık sayılarda. Çünkü öğrenci soruyu çözerken küt burada minik bir hata yapıyor. Sonucu yanlış buluyor. Hoca puanları kesiyor. Veya hiç vermiyor. Neyse. Neredeyiz başkanlar? Bir saniye. Şöyle yaptık. Yanlış yapmayalım. Biz size öyle söyledik. Sonra kendimiz bir yerde bir hata yapmayalım. Yukarısını bu bulduk. Şimdi burası ne çıkıyordu arkadaşlar? Şurası yine eksi 2i olarak çıkarmışım. Bakayım notlarıma. 3 kökü de dışarıya çıkardığımı düşünüyorum. Bu notumu önüme bir çekeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi neler bulduk, ne var elimizde onlara bakalım. Onlara bakalım. Yalnız ben hamle atlaması yapmak istemiyorum ve sıralamayı bozmadan gitmeye çalışıyorum.
Aynen. Eksi 1 bölü 2 sin kare i bölü 2'yi bulmuşuz. Diğerini de aynı şekilde bulmuşuz. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Hemen. Tabii ki üçüncü aşama neydi? Köklerimizin toplamı. Köklerimizi toplayacağız. Şurayı bir sileyim. Şurayı bir sileyim. Şöyle bir sildik. Evet. Burayı da kaldıralım. Burası güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Dersi de öğretici bir soru. Şimdi neydi benim rezidüler toplamı? Rezidüler toplam rezidü 0 artı bundan 2 tane. Dolayısıyla 2 ile 2 tane bulduğumuz için aynı hem eksi i hem de artı i için aynı sonucu bulduğumuz için burası sin kare i bölü i olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar sin kare i olarak bulduk. Yine işlemleri kontrol edelim. Bazen eksi hatası yapabiliyorum. İşaret veya ters çevirme. Şimdi ne diyordu rezidüde çok önemli bir nokta daha var. Şöyle. Rezidüyü şöyle yaparız biz. Artı sonsuzdan eksi sonsuz aldığımızda rezidü şöyle bir tam daire çizer. Ama bakın benim integralim sıfırdan sonsuza gitmiş. Dolayısıyla rezidü burada bu eylemin yarısı. Bu eylem neydi? 2 pi'lik bir daire çizmiştim ben. Benim için 1 pi yazacağım. Yani bu integralin sonucu o zaman eşittir. 2 pi çarpı i yerine ikisi yok çarpı toplam rezidüler var. Yani sin kare i bölü i var. Buradan i'leri sadeleştirirsen senin sonucun pi çarpı sin kare i. Yalnız bir eksiliğim, evet şurada bir eksiliğim var. Eksiği unutmuşuz. Dediğim gibi şimdi bu işlemlerde yalnız bir tık daha götüreceğim. Çok harika. Yani şimdi açık kitap sınavlarını biz niçin savunuyoruz? Normal testlerde bu sonuç doğrudur. Öğrenci seçeneklerde bunu göremez. Bu yok olur. Ama birçok öğretmen, hoca buna puan vermeyebilir, kesebilir. Bu harika bir sonuçtur. Ama illa o sonucu o seçenekte görecek ifadeye ulaşmak ayrı bir handikap getiriyor. Şimdi bunu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sin kare x'in açılımı 1 eksi kosinüs 2x bölü 2'yi kullanarak harika bir noktaya gidiyoruz. Ne yapalım? Şuraları silelim.
Evet. Arkadaşlar ben bu soruyu yabancı bir arkadaşın kanalında gördüm. Ondan ben farklı buldum sonucu. Ama analizler bizi çok harika noktalara götürüyor. Şimdi ben bu ifadeyi oraya uyarlarsam eşittir. Eksi pi çarpanında beyler ve bayanlar tabii ki 1 eksi kosinüs 2 i artı x değil bu i bölü 2. Şimdi şurayı da kaldırayım. Kendimi yer açayım. Burada sadece son kısım önemli bana. Şu kalsın. Şimdi arkadaşlar bu eksiliği de bir dağıtalım. Pi bölü 2 kosinüs 2i eksi 1. Ben bunu böyle buldum. Bu kanala da linki atacağım. Arkadaşımız ne buldu sonucu? O da şöyle buldu. Onun bulduğu sonuç pi bölü 4 artı pi bölü 4 bölü e kare buldu. Ya hocam ne alakası var? Diyelim ki atıyorum seçeneklerden birisi buysa işte biz ısrarla test sistemlerinin üst seviyedeki yani lise 11 itibariyle okullarda test sisteminin terk edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü köreltiyor, yaratıcılık melekelerini öldürüyor. Şimdi ben de baktım, dedim ben yanlış buldum. Ya benim işlem hatamda bir sıkıntı var, ya bu soruyu yapan arkadaş bir yerde hata yaptı. Veyahut da bizim yöntemlerimizin rezidü gibi yöntemlerde bir şey var. Problemli noktalar var. Her aralıkta, her daim, yani bizim fizik kanunlarından biliyoruz, her yerde geçerli olmayabiliyor. Sonra bunun teknik incelemesine yaptığımızda arkadaşlar bunun buna eşit olduğunu bir şekilde ispatlamış olduk. Hani bu incelemeler sonucunda bizi güzel bir noktaya, bizi harika noktalara çıkarabilirdi ama hapisten kaçmak için tünel kazan mahkumlar gibi kazdık, kazdık, kazdık. Çok cennet bir yere çıkacağımızı zannettik ama hapishane müdürün odasına kazmışız. Bunu burada bırakıyorum. İkinci videoda bunun buna eşit olduğunu göstereceğim.